I'm very happy with the result today. I said before, it's two games. We want to be in the group phase, and uh, we achieved that. Today was, uh, I think, a very good first half. We could have already were, uh, gone two or three goals uh, difference. First half, we didn't. Uh, second half, we started a little bit slow, I think. Uh, when we conceded the goal, I think we were not uh, well organized defensively. Uh, I think we did much better job than last week, uh, defensive-wise, but the one moment we weren't there, um, they punished us. I think after that you could see, you know, the character that's in the team. We didn't, um, we just, after the goal, we just picked up our play, and uh, you could see when, you know, with the transition moments, you know, we are very dangerous, very quick. So I really like the dynamic of my team today. I think we scored some beautiful goals in the second half, and uh, so overall a very uh, important night for us because we want to be in Europa League. And um, so, you know, very, very happy coach. You know, it's uh, enjoy the, the night, wait for the draw tomorrow, and uh, you know, we have to make sure we, we finish the, the first block really good, positive, and that's with a win against um, Sivasspor on Sunday.
Öncelikle iyi geceler. Geç oldu ama skordan dolayı mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Daha önce de söylemiştim iki maç oynayacağımızı ve gruplara kalmayı istiyorduk. Bunu başardık. İlk yarı iyi oynadık. iki üç gol farkına götürebilirdik maçı. İkinci yarıya biraz daha yavaş başladığımızı söyleyebilirim. Gol yedik ve yediğimiz golde defansif organizas- organizasyonumuz yeterince iyi değildi. Ama bugün geçen haftaki maça göre savunma savunma anlamında özellikle çok daha iyi olduğumuzu söylemem gerekiyor. Sadece bir fırsat verdik rakibe. Onda da bizi, bizi cezalandırdılar. Ama sonrasında takımımızın karakterini gördük. Golden sonra, yediğimiz golden sonra kendi oyunumuza döndük. Geçişlerde çok hızlı ve tehlikeliyiz ki bu durumda bu durumdan dolayı bugün bu konudaki dinamizmimizden dolayı çok mutluyum. İkinci yarıda golleri bulduk. Önemli bir gece oldu bu akşam. Gruplara kalmayı, Avrupa Ligi'ni istiyorduk. Mutlu bir hoca var şu anda burada. Bu akşamın keyfini çıkartıyorum. Ee, grup kurallarını bekliyoruz yarın için. Sezonun ilk bölümünü Sivas maçıyla beraber galibiyetle kapatıp e, iyi bitirmeyi hedefliyoruz bu sezonun ilk bölümünü.
That very make shorter my, um, my answers.
No, no, I'm okay. No problem.
Sorusu olan İsmail Bey.
Hocam tebrikler. Yaklaşık e, otuz beş yıldır izlediğim bir Beşiktaş gönül rahatlığıyla gol atacağını ve galip geleceğine inandığımız bir rakip takım olarak izledik. Çok mutlu olduk. Bunun formülünü, bu galibiyeti, bu zaferin formülünü anlatır mısınız? Nedir?
Well, I think we, we need to come in our strength. You know, you could see when we are uh, pressing up really high with a lot of numbers and, and win the ball, we are very, uh, very dangerous. I think for us, uh, it's case, you know, in the future that we, we, we cannot press the whole game. So when we press up high, I think we are very strong. When we go a little bit down in, in, in you know, defend a little bit more, you know, we are also dangerous because when we win the ball, we have so much speed to go forward. But sometimes, you know, we are maybe too um, uh, too quick to, to press. That's so you have to organize before, and then also with the goal, we weren't organized enough to, to press, and that cost us one goal today. But if you score five, you know, it doesn't matter. But you know, when we are playing the big games, also in Europa League against strong opponents, we have to do that better because, you know, there then maybe one, one goal or one detail makes the difference uh, against all the big teams. So we need to improve that. But, um, you know, that's why we are continuously uh, watching the game back, talk with the players about our game plan and where can we improve. You know, they're very eager to learn, and that's, that's I think, the, the only way to go forward and to become stronger.
Pardon. Kendi gücümüzü e, kullanarak bunu yapıp yap, yapıyoruz açıkçası. Ön alan baskısını fazla oyuncuyla iyi yapıyoruz ve topu kazandıktan sonra çok tehlikeliyiz. Tabii ki de ilerisi için de söylüyorum. Tüm maç boyunca ön alan baskısını e, yapamazsınız. Ama bastı, ön alan baskısını yaptığımız zaman çok tehlikeliyiz. Aynı zamanda biraz daha geriye çekildiğimiz zamanda da top bize geçtiğinde, topu kazandıktan sonra tehlikeli bir takımız. Topu kazandıktan sonra özellikle, özellikle geçişlerde tehlikeli olduğumuzu söylemek lazım. Bazen sadece baskıyı hızlı yapıyoruz. Baskılarda organize olmak gerekli. Bugün yediğimiz gol aslında bunun bir örneğidir. Erken bastık, baskıya erken çıktık. Onun sonucunda da gol geldi. Ee, birçok platformda oynadığımız lig, lig maçlarında ya da Avrupa maçlarında zorlu rakiplere karşı bunu daha iyi yapmamız gerekiyor. Bir gol ya da bir detay buralarda farkı belirleyen unsur olabilir. Gelişeceğiz. Ma- bu maçı da izleyeceğiz. Oyuncularımızla konuşup neleri geliştirmemiz gerektiği üzerine konuşacağız. Ki e, oyuncularımız öğrenmeye açık, gelişmeyi isteyen e, bir oy- bir oyuncu grubumuz var. Aha, Daha gel- daha gelişmek için e, her şeyi yapacağız tabii ki.
Buyurun siz de devam edelim.
Teşekkürler. Ee, Öncelikle tebrikler.
Congratulations.
Ee, Geçen seneyi düşündüğümüzde e, bayağı e, bir özgüven problemleri olan ve maç içinde çok sık mental problemlerini gördüğümüz bir takım vardı, bir Beşiktaş vardı.
Thinking about last season, you know, the team had uh, confidence problems, maybe mental issues during the match.
Bu sezon bambaşka bir durum var.
But this season completely different.
beş maçta on dokuz gol attınız toplam.
Five matches, nineteen goals.
Bu değişimi Gedson da vurgulamıştı. Özgüven, özgüvenimiz yerine geldi diye.
Gedson also mentioned that self-confidence.
Bu değişimi nasıl sağladınız onu merak ediyorum öncelikle.
How did you make it?
Teşekkürler.
Thank you.
Well, I think, you know, it starts from, as I said, the first day I came in, you know, to be successful is to, to believe. First is to believe in your, in your, in your strength and, uh, and play as a team, you know, work for each other, you know, and make sure we're using everyone's strength in, in the game. And, uh, you know, the intensity we, we show is, is quite high, uh, with the ball, but also without the ball. That's very important. And of course the results help, but this team is open to, uh, to work hard, uh, to, to make sure they, they're, they're, uh, performing, uh, the game plan we want in it, in every game. Um, and that's, you know, that's, uh, very important. We have a big squad. You know, now we have, you know, one game a week. After the break, we have many games. So that's why we, we need everyone, uh, on board. And, uh, so everyone will get minutes. But also today, if you see the, the substitutions, you know, we can bring quality, uh, players who are fresh, you know, also give their, um, give their best for the team. So I'm really happy with that. It's, uh, so far it's, it's, it's going really well, but to continue that, it, it takes a lot of work and a lot of, um, a lot of team, team spirit, and that's what we have at the moment. So we want to keep that also for all the remaining games.
İlk geldiğim günde bunu söylemiştim. Başarı için inanmanız gerekiyor. Gücünüze inanmanız gerekiyor. Ee, takım arkadaşlarımızın takım oyununu ve birbiri için e, çalışmaları gerektiğini söylemiştim o zaman da. Takımın birbiri için oynaması ve birbiri için çalışması gerekiyor. Hızlı bir tempomuz var. Hem toplu hem topsuz hızlı olduğumuzu söyleyebilirim. Ki bu çok önemli bir detay. Skorlar da e, bu duruma yardımcı oluyordur mutlaka ama takımımız çok çalışmaya açık. İstediğimiz oyun planını uygulama konusunda başarılı bir takımımız var. Bu da yine çok önemli. Kadromuz geniş. E, şu an e, haftada bir maç gibi gidiyor ama milli aradan sonra çok fazla maçımız olacak. Herkes lazım, herkese ihtiyacımız var. Herkes süre alacak. Bugün yedekten giren, kulübeden gelen oyuncularımız da bize kalite kattılar, tazelik kattılar. Ellerinden geleni yaptılar. Mutluyum, iyi gidiyoruz ama bunu devam ettirmek için çok çalışmamız lazım. Takım ruhunun olması gerekiyor ki şu anda bu var. Bunları devam ettirme niyetindeyiz.
Hanımefendi buyurun.
Öncelikle tebrik ederim. E, dört içeride dört deplasmanda ligle beraber çok yoğun bir fikstüre gireceksiniz.
Congratulations.
Yoğun maç takviminde e, geniş kadronun ne kadar avantaj sağladığını görüyoruz.
We will have a massive fixture after the national playoff, and how advantage it is to have the wide squad, we know.
Şu an için kadronun yeterli genişlikte olduğunu düşünüyor musunuz?
Do you think that the squad is wide enough now?
Uh, well, we, we are, you know, from the first day I came in, you know, we were <clears throat> doing a lot of work in making sure we have a, a, a good squad, uh, squad in depth, um, players who we bring in, players who uh, are looking for other challenges. I think we are, you know, very far, ninety, ninety-five percent we are, we are, we are finished. But, you know, of course, we keep looking for opportunities to, to strengthen the squad even more. If the opportunity is there and we can, we are able to do it, I think we will, we, we will do, um, you know, some, some changes. Um, that's very important because we got a lot of games. You know, Europa League is also a very competitive league. Of course, we, we want to do well in the league as well. So that's why we need everyone. I said before, you know, you, you want to end uh, in the end of the window, you should be stronger than in the beginning. And I think we are, we are on the, on the right path.
İlk geldiğim günden beri iyi bir kadro ve derinliği olan bir kadro yaratmak için çok çalışıyoruz. Hem gelen oyuncular anlamında hem e, yeni maceralar, yeni meydan okumalar arayan futbolcular konusunda. yüzde doksan doksan beş e, bitirdik diyebiliriz ama fırsatlara da bakıyoruz. Olursa değerlendirebiliriz. Olursa bazı değişiklikler olabilir. Çok fazla maç oynayacağız. Avrupa Ligi son derece rekabetçi bir turnuva. Lig de aynı şekilde öyle olacak. Herkes lazım. Herkese ihtiyacımız var. Daha önce de dediğim gibi transfer döneminin sonunda transfer döneminin başına göre daha iyi bir kadromuzun olmuş olması gerekiyor ki bu anlamda da doğru yoldayız.
Emre Bey, buyurun.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Maçtan önce ilk hedefinizin gruplara kalmak olduğunu söylemiştiniz.
Before the match, you said that the first target was uh, joining the group stages and we did it today.
Bu gerçekleşti. Daha önce bu turnuvada final oynayan bir teknik adam olarak Beşiktaş'ta da aynı hayali kuruyor musunuz?
As a head coach who played a final, are you dreaming the same with Beşiktaş?
Teşekkürler.
Well, of course, everyone has dreams, you know. <laughs> I mean, it's, you know, I've been involved in, you know, as a player and coach in, in big games, you know, World Cup final, the Europa League final, Champions League final. You know, if you have the chance to, to reach those finals, you know, it's, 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 it's for everyone, it's, uh, it's a dream. So, you know, everyone keeps dreaming, but, um, you know, that's, I think that's the end. Before we get there, you know, we have to get a long run in Europe, but, uh, you know, the first thing we, we had to do is to get in a group stage. We did that. Now it's gonna be a new format against eight, you know, really good, good teams, one table. So, you know, hopefully we can be still be involved after the group stage. That's, that's our aim now. And, uh, but we take it game after the game. Um, of course, it would be, you know, fantastic to play another final, not only for myself, but for the club, for the players. Um, you know, we, we just have to take it step by step. But, you know, you know, I'm still dreaming. You know, it's everyone dreams about objective they want to reach in their life, in football or in, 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 in social life. You know, that's, that's why we live, and that's, uh, one of the aims I have together with my team.
Herkesin hayalleri vardır. Ben hem hoca olarak hem oyuncu olarak büyük finaller oynadım. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi finalleri oynadım. Buna bu finallere ulaşmak tabii ki de herkesin hayalidir. Herkes hayal kurar ama oralara ulaşmak için önünüzde uzun bir maraton vardır. Önce gruplara kalmak istedik ve bunu başardık. Yeni bir formatta oynayacağız Avrupa Ligi'ni. sekiz takıma, sekiz takıma karşı oynayacağız. sekiz maç yapacağız tek bir grupta. Maç maç gideceğiz. Tabii ki de final konusu harika olur. Sadece benim için değil, oyuncularımız için, kulüp için tabii ki de harika olur ama bu konuya adım adım gideceğiz. Hayaller hepimiz kurarız. Yani herkes ulaşmak istediği hedefler için hayaller kurar. Hem sosyal hayatımızda hem futbol hayatında. Ee, bu hep böyledir. Tabii ki de e, ben de ulaşmak istediğim hedeflerin hayalini kuruyorum.
Ayşenur Hanım, buyurun.
Ayşenur Belir Osman. Farklı galibiyetler almaya devam ediyorsunuz.
You keep going uh, with uh, winning with many goals, very good finishes.
Öncelikle tebrik ederim. E, Rafa Silva da beş maçta oynadığı beş maçta skora oldukça katkısı olan bir oyuncu.
And Rafa, in five matches that he five matches that he played, he made big contribution.
Taraftarın da övgüsüne mazhar olmakta bu oyunu. Rafa Silva hakkında neler söylersiniz?
What would you like to say about Rafa?
Çünkü takımı ateşlediği yönünde taraftar bir görüşe sahip.
Because the fans think that he's firing the team also.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Yeah, he's, he's an important, um, you know, very important, uh, player for us. You know, if you could see, if you see the last season, you know, we didn't score a lot of goals. We conceded a lot of goals. Um, so that's why, you know, this year we need to improve on defending in getting less goals against us, but also score more goals. Because if you score more goals and concede less, the probability that you win games are, are bigger. If you see, uh, Rafa's stats at Benfica, you know, he's, he's, he's scoring a lot of goals and assisting goals throughout his whole career. So, you know, when you bring him or, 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 or Ciro as well, you know, you, they're guaranteed goals, and that's what we need. And but, you know, the way he started, you know, and, and Ciro started, you know, it's fantastic because they contrib-, contribute a lot in our goals and assists, and that makes it easier for us, uh, in the beginning to win games. So, you know, I'm really happy with their performances, uh, in the last games.
Çok önemli bir oyuncu Rafa bizim için. Geçen sezon takımımıza baktığımızda çok gol atamayan ama çok gol yiyen e, bir görüntü gö- gördük. Bu sene savunmada gelişmemiz gerekiyordu. Az gol yiyip tabii ki de daha fazla gol atan bir takım olmamız gerekiyordu. E, bunu yapmaya çalışıyoruz. Gol atmayı ve daha az yemeyi. Rafa Silva'nın Benfica performansına da bakarsak çok fazla gol katkısı veren bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Goller atan, asistler yapan bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz ki Ciro da öyle. Hem Rafa hem Ciro bu oyuncular geldikleri zaman sizlere gol garantisi verirler. İkisi için de ikisi ikisinin de gol katkılarından dolayı e, çok fazla çok memnunum. Büyük katkı veriyorlar bize bu anlamda ki kendilerinin go- kendilerinin bu performansı bize maç kazanmayı kolaylaştırıyor. İkisinin performansından dolayı da mutluyum.
Son soru Nazım Bey, buyurun.
İstiklal Gazetesi Nazım Türknas. E, Türk futbol tarihinde ilk defa e, rastlanan bir durum meydana geldi.
First time in the history,
E, üç tane Türk takımı Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray Avrupa e, Ligi'nde yeni sistemde beraber mücadele edecekler.
you know, Beşiktaş, Fener and Galatasaray are in the group stages of the new format, you know.
E, hocamız da hep rüyalardan bahsetti.
You always spoke about dreams.
Beşiktaş'ın içinde olduğu bir Türk finalini acaba Türk futbol severleri bir rüya olarak görebilir mi?
A final, a Turkish final can be a dream for the Turkish football.
<laughs> I mean, of course, the Turkish final would be a dream for, for the country. You know, it's uh, you know, it's very, very important that uh, you know, all the teams are, are doing well. You know, Trabzonspor uh, lose tonight in penalties, which I think is is uh, you know, I, I, I really love that they would go through. Same for for Fener and and Gala. You know, they had the chance to play in the Champions League. You know, they didn't achieve their goals, but it would have been better for Turkish football that they achieved the group stage in Champions League, because it gives, you know, the, the Turkish football, um, I think their the reputation would be would be better to to have, you know, and hopefully next year uh, we have teams in Champions League as well. Uh, I mean, we are here to to fight, you know, for the trophies inside Turkey. I think that battle uh, is, is, is something, you know, I, I, I cherish. But, you know, in, in Europe, you want to, to have the teams doing well for the points, eventually for the future as well, when we have to qualify. But, yeah, a Europa League final against two Turkish teams would be a dream, but, you know, as long as Beşiktaş is one of them.
Tabii ki de bir Türk finali e, güzel bir rüya olabilir e, Türk taraftarlar için. E, herkes iyi performans gösteriyor. Trabzonspor bugün penaltılarla kaybetmiş. Ke- Ben onların da gruplara kalmasını çok isterdim. Keşke gruplara kalsalardı. Aynı şekilde Fenerbahçe ve Galatasaray da Şampiyonlar Ligi hedeflerini gerçekleştirsin isterdim. Türk futbolu için iyi olurdu tabii ki de onların gruplara kalması. Ülkenin prestiji için puan anlamında çok iyi olurdu. Umuyorum seneye Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi gruplarında ta- e, takımları olur e, Türk Türk futbolunun. Bizler için de bizlerin Türkiye içerisinde e, ülkede tabii ki de şampiyonluk için mücadele edeceği bir gerçek ama Avrupa'da puan toplamak için e, oralarda o kupalarda mücadele eden takımlarımızın olması lazım. E, iki Türk takımının oynayacağı bir final hayali tabii ki de güzel olabilir ama e, finalistlerden bir tanesinin Beşiktaş'ın olduğu müddetçe.
Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Thank you. Good night.